Ceylanpınar'da kaybolan üç çocuğu jandarma buldu. Ceylanpınar'da kaybolan iki ve dört yaşlarındaki üç çocuk jandarma ekipleri tarafından bulunarak ailesine teslim edildi. Edinilen bilgiye göre Ceylanpınar ilçesine bağlı Kırsal Aktepe mahallesinde Havin Akkuş, Rümeysa Akkuş ve Afşin Akkuş isimli üç çocuk kayboldu. Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesinin ardından bölgeye Ceylanpınar İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen Ceylanpınar İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri kayıp üç çocuğun bulunması için çevrede geniş çaplı arama başlattı. Teknolojik imkanlardan da faydalanarak drone ile arama yapan jandarma ekipleri üç çocuğu bir saatlik arama çalışmasının ardından evlerinden iki kilometre uzaklıkta arazide buldu. Bulunduğu yerden kurtarılan Havin Akkuş, Rümeysa Akkuş ve Afşin Akkuş isimli çocuklar sağlık kontrolünün ardından ailesine teslim edildi. Çocukların ailesi de Ceylanpınar İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerine dikkatli ve duyarlı çalışmalarından dolayı teşekkür etti.